Türkiye'nin iki önemli havacılık projesi, yerli savaş uçağı Kaan ve insansız savaş uçağı Anka üçün yıl bitmeden gökyüzüyle buluşturulacağı açıklandı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tusaş tarafından geliştirilen Anka üç, uçan kanat yapısı sayesinde düşük radar görünürlüğü, yüksek hız, yüksek taşıma kapasitesi gibi birçok avantaja sahip. Yerli insansız savaş uçağı, tasarım, yapısal ve alt sistem iyileştirmelerinin ardından ilk uçuşa hazır hale getirildi. Türkiye'nin en önemli teknoloji geliştirme projesi Kaan için de bir süredir devam eden yük testleri tamamlandı. En ufak parçasına kadar sökülen Kaan'ın ilk uçuşunda üzerinde yer alacak görev sistemleri ve alt sistemleri de yapılan bağımsız testlerin ardından uçak üzerindeki yerlerini almaya başladı. Bu montaj faaliyeti motorların prototipteki yerini almasıyla sonlanacak. Montaj faaliyetinin ardından piste çıkacak Kaan, önce yavaş, sonra hızlı taksiyle ilk uçuşuna hazırlanacak. Aralık ayının ortasında bu faaliyetlerin yoğunlaşması ve yirmi yedi Aralık'ta Kaan'ın ilk uçuşunu gerçekleştirmesi hedefleniyor. Dünya genelindeki hava yolları kış sezonunda geçen yıla kıyasla üç yüz milyon artışla iki virgül iki milyar koltuk kapasitesiyle hizmet veriyor. O A G verilerine göre ilk dört sırada A B D'li hava yolları yer alıyor. American Airlines yüz dokuz virgül dört milyon, Southwest yüz virgül üç milyon, Delta ise doksan üç virgül üç milyon koltuk sunuyor. Kasım ayında küresel kapasite dört yüz kırk dört virgül bir milyon koltuk olarak gerçekleşti. Kuzey Amerika'da yüz üç virgül bir milyon, Kuzeydoğu Asya'da doksan dokuz virgül dört milyon, Batı Avrupa'da ise seksen iki virgül iki milyon koltuk hizmete sunuldu. Türk Hava Yolları Kasım ayında otuz dokuz bin yirmi koltukla hizmet verdi. Milli Havayolu'nun kapasitesi Kasım iki bin dokuza kıyasla yüzde beş arttı. Formula birin son yarışı Etihad Airways ana sponsorluğunda koşuldu. Etihad Airways'in ana sponsorluğunda gerçekleşen Formula birin son yarışı Abu Dhabi'de koşuldu. Dünya şampiyonluğunu daha önce garantileyen Hollandalı pilot Max Verstappen kupayı kaldırdı. Bu dev organizasyonun ikramlarını ve V I P katılımcıların ağırlanmasını ise Türk Hava Yolları'na ödüller kazandıran Atilla Doğudan'ın şirketi Do and Co yaptı. Tüm sezon boyunca koşulan yirmi dört Formula bir yarışının yirmi ikisinde Do and Co hizmet veriyor. Etihad'ın filosundaki Boeing yedi yüz seksen yedi ise Abu Dhabi Grand Prix iki bin yirmi üçün başlangıcını kutlamak için Yas Marina pisti üzerinde gösteri uçuşu gerçekleştirdi. Havayolunun yirminci kuruluş yıl dönümünde F bir pistinin sadece yüz seksen iki metre üzerinden uçan Dreamliner'a Birleşik Arap Emirlikleri'nin akrobasi takımı Al Fursan eşlik etti.